Merhaba arkadaşlar, yeni videomuz ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir Garip Aşk dizisinin elli dokuzuncu bölümünde neler olacak anlatmaya çalışacağız. Khushi, Arnav hakkında duyduğu endişeleri Manorama ile paylaşır. Manorama durumu soğukkanlılıkla karşılar. İkili, Arnav'ın Londra uçağına binip binmediği kontrol etmek için havaalanına giderek güvenlik kamerası görüntülerini incelerler. Kamera kayıtlarına göre Arnav Londra uçağına hiç binmemiştir. Manorama, Khushi'nin odasında Chandni Chowk adında bir dedektife ait kartvizit bulur. Ancak gelinin neden böyle bir kartviziti yanında bulundurduğuna bir anlam veremez. Khushi için Khushi, Khushi'nin içini kaplayan korkuya daha fazla dayanamaz ve olanı biteni Manorama ile paylaşır. İkili Arnav'ın Londra'ya giden uçağa binmeden önce neler olduğunu öğrenmeye karar verir ve havalimanına giderek güvenlik kameralarını incelemek isterler. Kamera kayıtlarını incelediklerinde Arnav'ın yanına gelen bir yabancı ile birlikte havalimanından ayrıldığını görürler ve onun hala Hindistan'da bir yerlerde olduğunu anlarlar. Khushi bu kaçırılma olayının arkasında Siyam'ın olduğunu düşünmektedir ve onu gizlice takip etmeye karar verecektir. İyi seyirler dileriz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.